7'den 70'e yüzlerce kişi Dere Camii'nin önünde toplandı. Erzurumlular ellerinde Türk ve Filistin bayraklarıyla Gazze'deki insanlık dramına tepki için yürüdü. Erzurum'daki sivil toplum kuruluşları bir araya geldi. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü kapsamında bir etkinlik düzenlendi. İşgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek amacıyla Erzurum Filistin için yürüyor etkinliği yapıldı. Öğle namazı sonrası Saraybosna Caddesi'ndeki Dere Camii önünde bir araya gelen vatandaşlar istasyon meydanına kadar yürüdü. Yürüyüş sırasında tekbir sesleri yükseldi. İsrail'i lanetleyen sloganlar atıldı. Hiç kimse soğuk havaya aldırış etmedi. Çocuk, yaşlı, kadın, erkek yüzlerce Erzurumlu oradaydı. AK Parti MKYK üyesi Fevzi Polat da Filistin'e destek için yürüdü.
Ömer!
Kalabalık yürüyüş sonrası istasyon meydanında toplandı. Burada Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı, sloganlar atıldı.
الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Ardından MÜSİAD Erzurum Şube Başkanı Abdülkadir Kavaz, Erzurum Sivil Toplum Platformu adına konuştu. Kavaz, batılı ülkelere tepki gösterdi.
İşgalci İsrail hukuk tanımıyor, saldırmaya ve işgale devam ediyor. Ne yazık ki dünyanın gözleri önünde yaşanan bu zulmü durduracak somut adımlar atılmıyor.
Hamas'a selam, direnişe devam!
Konuşmanın ardından İsrail'e tepki etkinliği alandaki vatandaşların dualarıyla sona erdi.
وسلاحي الله أكبر. يا القدس.